Manisa Futbol Kulübü Sancaktepe Futbol Kulübü mücadelesine Sancaktepe başladı.
Manisa Futbol Kulübü T F F ikinci Lig Playoff yarı finalinde karşılaştığı Sancaktepe Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup etti ve adını finale yazdırmayı başardı. Siyah beyazlı Manisa temsilcisini finale taşıyan gol altmış altıncı dakikada Nizamettin Çalışkan'dan geldi. Manisa Futbol Kulübü böylelikle şampiyonluk yolunda hedefe bir adım daha yaklaştı. T F F ikinci Lig Playoff yarı finalinde Sancaktepe ile kozlarını paylaşan Manisa Futbol Kulübü sahadan Nizamettin'in attığı golle bir sıfır galip ayrılarak adını finale yazdırdı.
Kaleyi düşünebilir. Nizamettin, Nizamettin ve gol! Nizamettin Çalışkan atıyor. altmış altıncı dakikada Manisa Futbol Kulübü öne geçiyor. Nizamettin Çalışkan'ın kaydettiği golle Manisa bir sıfır önde.
Titanic Mardan Stadında oynanan mücadeleyi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de izledi. Sancaktepe Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup eden Manisa Futbol Kulübü final maçında yirmi sekiz Temmuz Salı akşamı saat yirmi birde Tuzla Spor'la karşılaşacak. Siyah beyazlı Manisa temsilcisi bu maçı kazanması halinde adını T F F birinci Lig'e yazdırmayı başaracak.
Manisa Futbol Kulübü Sancaktepe'yi mağlup etmeyi başarıyor. İşte topla böyle buluşmuştu Nizamettin. Bu vuruşu yaptı. Skor bir sıfıra geldi.